Bak şimdi şu gördüğümüz erkek ağaç. Bu erkek ağacın şu andaki durumu buraya uymadığını gösterir bunu. Çünkü ağacın fizyolojisi şu anda aynı zamanda açması lazım. Tozlama yapması lazım. Ama elimizi vurduğumuzda tozlama hiç toz filan dökülmüyor.
Ama onların çok
Çünkü daha açmamış, uygun zamana gelmemiş. Ama öbür tarafta dişilerimize baktığımız zaman şu anda dişilerin tam açtığını ve bazılarının tozlanmayı gerçekleştirdiğini görüyoruz. Mesela hemen yanımızda bir başka dişi ağaca bakalım. Evet, şu anda işte bu dişi çiçeğimiz. Gördüğünüz gibi bazıları hemen hemen düşmüş ve tam şu anda
pembeye dönüşmüş.
olgunluk dönemi. Tam tozlamanın dönemi. Demek ki o zaman şöyle diyebiliriz. Buradaki erkek ağaç burayla uyumlu değil. Mutlaka bu erkek ağacın çeşidinin değiştirilmesi lazım.